Baba.
Tamam.
Eklektik felsefeyle bozdun, devindin. Benden ne istersin? Ne versem beğenmezsin. Sorun bence ortada, ortalarda bir yerde. Ne dersin? Yanlış ruha yanlış beden giyersin. Mihnetin bu galiba. Psikolojik arıza. Olmuyor kardeş, olmadı. Ne yaptıysan olmadı. Meşhur boşluk dolmadı. İçin sustu. Olmadı. Ne yaptıysan olmadı. Zamanla yağlı güreş tuttum. Yenildim. Gördüm ki görmemekle görmek hep aynı. Hata bende, yüzleştim. O kapandı ben deştim. Bilemedim. Olur sandım, oyun çıktı, şaşırdım. Zannedersem zannettim. Çoğu şeyden çark ettim. Olmuyor kardeş, olmadı. Ne yaptıysam olmadı. Meşhur boşluk dolmadı. İçim sustu. Olmadı. Ne yaptıysam olmadı.
iki, üç, dört, son, iki, üç, üç.
Tempo. Sakin. Koşma. Yolla gözleri bana.
İşte yine aynı sebep, aynı acı. Hani tecrüben, hani koymazdı?
İki, üç, dört, son, iki, son, iki, üç.
Ses. Ses. Sarayım mı en başa? Hayatı bildiğimi sandım o genç yaşa. Tip dünya, temiz duygulara pisleyen dip dünya. Kendini kandırmayanı üzen fit dünya. Özünü kendi bile bilmeyen it dünya. Olma böyle anlamsız olma. Kırdın şevkimi dünya. Vaadin varsa da hülya, yoksun gözümde dünya.